Hazır mısın? Güneydoğu Asya seyahatimizin ilk durağı olan şeriatla yönetilen Malezya'ya tur şirketlerine bağlı kalmadan nasıl seyahat edersin hepsini adım adım anlatacağım. Pasaporttan nasıl geçeceğim, yönümü nasıl bulacağım, nerede konaklamalıyım, ne yiyeceğim, Leyla başka bir Asya ülkesine nasıl geçeceğim? Hepsini sırayla anlatıyorum. Bu arada videoda geçen tüm markalar reklam değildir ve hiçbir işbirliğim yoktur. Yolculuğumuz İstanbul Havalimanı'ndan olacağı için uçuştan üç saat önce havaalanına geldik. Gelmeden check-in işlemlerimizi yapmıştık. Ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama biz bileti Türk Hava Yolları'ndan bir buçuk ay öncesinden kişi başı on bin T L'ye aldık. Tabii bu fiyatı Ramazan ayında seyahat ettiğimiz için bulabildik. Ve ilk defa Boarding yedi yüz yetmiş yedi ile uçacaktık. Bu durum bizi aşırı heyecanlandırdı. Bakın.
Güzel, Türk Hava Yolları, beğendim seni.
Aslında şu an oturduğumuz
Biz fakiriz, Pegasus'ta uçtuğumuz için hep.
ya uygun oluyor diye ya.
İstanbul'dan Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'a direkt uçuşumuz yaklaşık on saat sürdü. Bu süre sizi korkutmasın çünkü zaman nasıl geçiyor anlamıyorsunuz. Kalkıştan bir saat sonra akşam yemeğimiz geldi. Sonrasında vizyona dahi girmemiş filmleri görünce gözünüz dönüyor. Biraz film, biraz uyku derken zaman çabuk geçiyor. İnişten bir iki saat önce de kahvaltınız geliyor. Bu arada tüm uçuş süresince istediğiniz içeceği alabiliyorsunuz arkadaşlar. Pasaport kontrolünü bulmaya çalışıyoruz şu an ama hani yönlendirme çok yok. Ve şu an şöyle bir durum var. Şu an biz geldik. İndik ama burada giden yolcular her tarafta, yani iç içe her şey. O yüzden biraz karışık. Aynen karışık. Bak mesela şu Yeni Delhi'ye gidiyor. Kapı diyor açılacak birazdan diyor. Bu ne yani? Tamam, kısa bir şoktan sonra havaalanında yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Buraya gelmeden şu ekrana koymuş olduğum Q R kodunu okutup formu doldurman lazım arkadaşım. Ülkeye e-pasaport ile giriş yapılıyor. Bu formu doldurmazsan e-pasaport cihazı geçmene izin vermiyor. Buraya kadar her şey çok hızlı ilerleyecek. Sonrasında gümrükten geçeceksin. Gümrükten de geçtikten sonra sim kart alıyoruz. Hemen karşıda da yine e, exchange var. Para bozdurabilirsiniz. Burada biz bu markayı tercih ettik arkadaşlar. Thank you. Şöyle. Üç günümüz var ama en düşük paket bu. yüz gigabayt hotspot kullanabiliyorsunuz ve yirmi beş ringgit. Open now, right?
Yeah, now okay.
Okay, thank you. Grab'den taksi çağırdık arkadaşlar. Level one'a iniyorsunuz. Ondan sonra Taksi sadece buraya geliyor. Bir otele gidelim, bir rahatlayalım artık değil mi? Grab'den taksiyle şu an Kuala Lumpur'un merkezine gidiyoruz arkadaşlar. kırk beş kilometre uzaklıkta. Trenle taksi ücreti neredeyse aynı olduğu için biz direkt taksi tercih ettik. Hava şu an yağmurlu, saat e, Türkiye'ye göre beş saat ileride, yedi buçuk sanırım şu an. Evet, yedi buçuk olmuş. Malezya'daki evimize geldik. Ev diyorum çünkü mutfağı var.
Suite daire.
Evet, güzel aslında, çok beğendik. Size göstermeden önce hemen girip bir baktık tabii. Ne var?
Dışarıda garip yemekler yiyeceğime burada gelip makarna yapıyorsun.
<laughs> Bir şey diyeceğim bak, klima bir burada var, bir de burada var.
Kusura bakma. İçeride de var. Yatak odasında da var.
Burası salonumuz, balkonu en son göstereyim.
Yani yüz yirmi dolara üç gün de var.
Aynen, daha ne olsun.
Gayet iyi ya.
Çok.
Daha ne olsun.
Ha, yatak odasına girmedim. Bence şu kısım da çok keyifli bu arada.
Ee, şu ışık da Petronas'ın ışıkları ama arkada kalıyor. Bu binanın arkasında kalıyor ya.
He.
Hmm. Daha yok lan. O ne?
Ya şu binada var. Evet, otele yerleştik. Hatta biraz da dinlendik. Şimdi yakınlarda seven Eleven var. Yürüyerek yedi dakika gösteriyordu. Ama biz dedik ki bir kahve içelim. Kahveyi de bildiğimiz yerden, zor günlerin kurtarıcısı McDonald's'tan içelim dedik. Yürüyerek on iki dakika. Şimdi oraya yürüyerek gidiyoruz. Yağmur da yağıyor bir yandan ama hava otuz beş derece ve çok sıcak.
Çok sıcak.
Ben vallahi şunu niye giydim?
Akşama böyleyse, akşama böyleyse Allah. Gündüzünü düşünemiyorum.
Ay evet. Ve size çevreyi de göstereyim. Otel konumunu beğendik. Gayet güzel. Burada K L Tower var. Hemen şu arka taraflarda da Petronas kuleleri var. İnanılmaz merkezi yerdeyiz. Yani gelecek olan arkadaşlar K L C C'de kalsınlar. Biz de öyle seçtik.
Bölgenin adı K L C C yani.
Aynen. Otelin tam altında bir market var. Gelmeden oraya da baktık, daha uygundu. Bakalım oradan bir şeyler alacağız. Evet, böyle değişik ekmekler var. Üzeri peynirli. Tren geçiyor.
Ee, aynen bak. Güzel.
Evet, K L C C Park'a gidiyoruz. Otele yirmi dakika yürüme mesafesinde. Hem yürümek istedik açıkçası. Şehri de hep böyle keşfedebiliriz. Vallahi güzel geniş caddeler. Ben çok beğendim Mutu.
Aynen.
Zaten Petronas İkiz Kulelerinin de olduğu yer orası olacak. İşte geldik. Herkesin fotoğraf çekildiği yerdeyiz. Burada Malezyalı fotoğrafçılar ücret karşılığında fotoğrafını çekiyor. Ben mi? Fotoğraf konusunda kocişimden başkasına güvenmiyorum.
E hazır ülkeyi geziyoruz, biraz da konuşmaya değer ilginçliklerinden bahsedelim. Malezya üç etnik kökene ev sahibi. Malaylar, Çinliler ve Hintliler. Toplam nüfus yaklaşık otuz üç milyon. Para birimi Malezya ringiti, güncel kurla yaklaşık on T L yapıyor. Şeriat sadece Müslümanlara geçerli. Tüm Malaylar Müslüman olmak zorunda. Ve bugün Kuala Lumpur dünyanın en çok ziyaret edilen altıncı şehri. Çoğu Asya ülkelerine yakın ve ulaşımının ucuz olması sebebiyle biz gezginlerin üst noktalarından biri. Ve şu an görmüş olduğun ülkenin en önemli simgesi ise dünyanın en yüksek ikiz kuleleri olan Petronas İkiz Kuleleri.
Evet, Petronas İkiz Kulelerinin oradan ayrıldık arkadaşlar. Hemen bir beş dakika yürüme mesafesinde K L C C Park'a geçiyoruz. Yalnız inanılmaz sıcak. Şu an altı Mart'tayız. Ve hava otuz derece. Yarın da baktım Mutu otuz dört dereceymiş, haberin olsun.
Aynen. Nem fazla bayağı.
Çok nemli. Yani güneş yok ama hava inanılmaz sıcak. Nemli. Uf. Böyle yapış yapış hissediyorsunuz. K L C C Park da buraya gelince mutlaka görülmesi gereken yerlerden birisi. Ve birçok turist var. Şimdi malum Ramazan ayındayız. Şeriatla yönetildiği için Müslümansanız gündüz dışarıda bir şey yiyemiyorsunuz.
Gel.
Ama biz turistiz. Tamam, bir şey de şu an gözlerine sokarak yemeyiz ama yani bir şeyler içeriz çünkü hava çok sıcak.
Grab'den taksi çağırdık ama inanılmaz bir trafik var. Yaklaşık yarım saattir taksideyiz ve şu an Kuala Lumpur'un en eski Hindu tapınağına gidiyoruz.
Evet, şimdi Kuala Lumpur'un en eski, en işlevsel Hindi tapınağına geldik. Hatta burası en zengin tapınak olarak da geçiyor. Adı Sri Maha Mariamman Tapınağı. Gerçekten içerisi rengarenk ve ayakkabıları çıkarıyoruz arkadaşlar buraya girerken. Haberiniz olsun. Yan tarafta kırk. Ne kadar ödedik? kırk sent ödedik değil mi? Malay parası. Bak orada ibadet edenler var. Böyle çok konuşma da yapmayayım bence. Evet, burada trafik sağdan aktığı için ben doğal olarak sola bakıyorum. Mutu diyor ki sağa bakacaksın.
Tamam, burada
Bak burada nereye bakacağız? Sola bakacağız.
burada da sola bakacağız. Burada ölürsün artık ya.
Evet, şimdi Çin Mahallesi'ndeyiz. Akşam mı? Burada saat sekiz.
sekiz daha.
Yatmaya ne kalmış diyor.
Beş.
Ahtapot. Gördün mü? Evet, böyle deniz ürünleri, deniz mahsulleri. Böyle sulu yemek var Mutu. Ejder. Yanında bir de sosları vardı değişik. Merhaba.
Merhabalar, teşekkürler.
İyi tatiller. Aa, hamur işi.
Aynen.
Bak içindeki ot ne otu acaba? Ama şu içine ne koyuyor? Meyve falan herhalde ya.
Meyve falan da koyuyor. Evet, çilek minek var ama sıcak yani.
He. Yani bu arada gerçekten düryana ilgi büyük. Gelmişken deneyelim diyorlar mı? Baksana bayağı deneyen var. Denemek ister misin? Ama bunu sen denemelisin.
Yemek konusunda yeniliklere açık değil.
Ben de değilim.
Ne balığı bilmiyorum.
O bir balık.
Salyangozlar falan, kurbağa.
Oo, inanamıyorum.
İlginç. Ağzı kurbağa eti gel. Açlığım gitti.
Mutu ağır da kokuyor ya gerçekten. Ay düryan görmek istemiyorum. Kokusu gerçekten buraya geliyor yani. Geçerken alıyoruz. Şey meyvesini denemek istiyorum. Şu longan ne acaba? Böyle soyunca içinden sarımsak gibi görünen bir meyve var ya, o. Yani onu denemek istiyorum ama Arkadaşlar siz de geldiğinizde yemeyin. Gerçekten yemeyin. Mideyi bozarsınız, bir şey olur.
Biberle domates karışımı bir şey.
Aynen. Tuhaf. Aa, buldum Mutu bu. Bak içi sarımsak olan. I wanna try.
Şöyle yapacaksın.
Thank you. Evet, bunu aldım. Sadece bu. Kuala Lumpur'un ikinci gününden herkese merhaba. Bu, bugün Batu mağaralarına gideceğiz. Uygun on sekiz ringgit'ti. Çarpın sekizle. O yüzden Grab tercih ettik. Mutu Bey.
Ha, metro ile uğraşacağımız oraya gitmeyeyim falan.
En turistik yerlerinden birindeyiz. Burası Hindular tarafından bir haç bölgesi kabul edilen dünyanın en büyük mağara tapınağı olan Batu Mağaraları. Sahi Hindu tapınakları neden maymunlarla dolu? Bunun nedeni ise şu. Bir tapınağı koruman için bir, masum olman lazım, bir de gerektiğinde saldırgan olman lazım. E tüm bu özellikleri de maymunlar sağlıyor. Bu nedenle maymunlar kutsal. Gezerken yiyecek içecek taşımanı önermem. Gözlerinin içine de bakmasan iyi olur. Aman dikkat.
Evet, Batu Caves'e geldik. Burası Malayca rock anlamına gelen Batu yani. Batu kelimesi kaya anlamına geliyor. Bu nedenle bu ismi vermişler. Gelmeden önce iki yüz yetmiş iki basamak çıkacağımızı biliyorduk ama hani biz Kotor Kalesi'ne çıktık, burası ne ki diyorsunuz? Ama bu merdivenler dik. Hani her yazıda özellikle dik basamak yazmışlar. Dikkatimi çekmişti. Gerçekten böyle yazılmalı Mutu. Bunun dışında Lord Murugan'ın heykeli de hemen arkada kaldı. Özellikle merdivenlerde maymunlar oluyor. Bu maymunların tehlikeli olduğunu yazmışlar. Bakalım henüz denk gelmedi.
Burada dur gölgedeki.
Mutu, çok yoruldum. Daha kaç basamak çıktık? Dik merdiven arkadaşlar. Ama görsel falan çok güzel ya. Ve bak arkada Kuala Lumpur'un manzarası var. Vallahi şu teyze çıkıyor. iki yüz yetmiş iki basamağın sanırım iki yüzü bitti. Ama inanılmaz yorulduk. Arkada Kuala Lumpur manzarası. Tapınakla ilgili şunu söyleyeceğim. Her yıl Ocak ayında Thaipusam Hindu Festivali gerçekleşiyor. İşte Hindular kendilerini şişliyorlar, kancalar takıyorlar arınmak için tabii. O festivalin en önemli noktası burası. Yani Ocak ay, Ocak'ta oluyormuş. Ocak ayında gelmek isteyenler özellikle bu tarihlere bakabilir. Bunun dışında bu merdivenlerde çok maymun var dediler ama hala görmedik. Merdivenler bitmek üzere. İnanılmaz pis kokuyor. Yanımıza su almadık. Gereken su alın arkadaşlar. Çok yorulduk. Dik basamak. Water. How much?
Three ringgit.
üç ringgit. Vallahi havaalanı gibi düşün ne olur. İçeride kuş da var.
İşte oraya sıra giriliyordur dediğim gibi.
Işığın üstünde. Evet evet bak şeyler, çoraplılar içeride. Mağaraya girdikten sonra da yaklaşık bir otuz kırk basamak daha çıkıyorsunuz. Böyle bir alana geliyorsunuz. Batu mağaralarından sonra Merdeka Meydanı'na geldik. Burası Malezya için önemli bir nokta. Bunun da nedeni şu. Tarihte ilk kez Malezya bayrağı bu meydanda göndere çekiliyor. Gece yarısı bin dokuz yüz elli yedi yılında birlik bayrağını indiriyorlar. Şu anda etrafında birçok devlet binası var. Daha önce burası kriket sahası olarak kullanılıyormuş. Şu anda halka açık bir meydan. Her yıl burada bağımsızlık günlerini kutluyorlar. Ve Ramazan ayında olduğumuz için de az önce tam olarak anlayamadım. Sonradan dank etti. Bu şekilde sofralarını kurdular. İftarlarını açacaklar. Evet, Merdeka Meydanı'ndan çıktık. Times Meydanı'na doğru yola koyuluyoruz. Burada her yer birbirine neredeyse yakın. O yüzden yürüyerek gidebileceğim bir şehir burası. Malezya geçmişte İngiliz sömürgesi olduğundan trafik soldan akıyor, direksiyon ise sağda bulunuyor. Yayalara öncelik verilmiyor. Yayalar elleriyle dur işareti yaparak geçmek zorunda. Ülkede Müslümanlar için Java adı verilen din polisleri var. Oruç tutmayanları, iftardan önce Müslümanlara servis yapan mekanları, birbiriyle yakınlaşan, içki içen Müslümanları tespit ediyorlar. İzinsiz evlere, barlara, otellere girme hakları var. Bir de şunu dinle. Gayrimüslimler iki bin yirmi bir yılına kadar otuz beş yıl Allah kelimesini kullanamıyorlardı, yasaktı. Ülkede Malaylar hükümetin, Çinliler ekonominin, en dezavantajlı olan ise Hintliler ucuz iş gücünün kaynağı olarak görülüyor. Times Meydanı'nın oradaki bu Damaskus döner ve künefe.
Künefe. İki tane sıra olan mekan var. İkisi de zaten tanıdık lezzetler.
Aynen ve gerçekten şu sıraya bakın, künefenin sırası. Bu arada bunlar da her yerdeler burada.
Bir de burası.
Asya seyahati düşünüyorsan yolun mutlaka Malezya'ya düşecek. Burası en sık aktarma noktalarından biri demiştim. İki günde Kuala Lumpur'u bu şekilde dolu dolu gezebilirsin. Havaalanına gitmek için biz yine Grab'den taksi çağırdık. üç saat önce orada bulunman yeterli. AirAsia firması Terminal ikiden kalkıyor, bilgin olsun. Sıradaki rotamız Endonezya Bali Adası. Yapacağın seyahate en ufak katkım bulunduysa ne mutlu bana. Videoyu beğenip abone olursan beni de mutlu edersin. Aklına da bir şey takılırsa yorumlara yazabilirsin. Ben hep buralardayım. Bali'de görüşmek üzere. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim arkadaşım.